Arkadaşlar selamlar. Herkese iyi çalışmalar. Serimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz basamak çözümleme. Yine çap yayınlarından. O halde hazırsanız başlayalım. Dikkatle izle. Şimdi önce sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki çarpma işleminde hata yapılarak, bak hata yapılmış. Sonuç ne bulunmuş? yüz yirmi bulunmuş. Bu çarpma işleminin doğru sonucunu istiyorum demiş. Peki hemen sana doğru sonucu bulalım. Gençler fark ettiyseniz C D sayımız sola kaydırılması gerekirken ne yapılmış? A B'nin hemen altına yazılmış. Yani sola kaydırılmamış. Solda kaydırılmamışsa o halde A B ile C D'nin alt alta toplanması lazım. Yani normal toplama işlemi yapacağız. O halde gençler iyi dinle. üçü eğer ben X, Y ile çarparsam neyi bulurum? A B'yi bulurum. O halde A B neye eşittir? üç çarpı X, Y eşittir. Tamam, sıkıntı yok. Devam edelim. Peki hocam iki çarpı X, Y de C D eşit midir? Evet doğrudur. Bunların alt alta toplamı neye eşitmiş? yüz yirmi ifadesine eşitmiş. Peki ben bunları nasıl alt alta toplayacağım? Çok basit. üç x y, üç tane x y ile iki tane x y'nin toplamı ne yapar? beş çarpı x y yapar. Bu da neye eşitmiş? yüz yirmi sayısına eşitmiş. Her tarafı beşe bölersem, böleyim. X Y ne yaptı gençlik? yirmi dört. Peki bizden istenen şey ne? Doğru sonuç. O halde yirmi dört çarpı yirmi üç kaç yapar? üç kere dört on iki. Buradan ne çıkar? yetmiş iki, sekiz, dört. Toplam kaç yaptı? beş yüz elli iki yaptı. Doğru cevabımız D şıkkı. Herkese iyi çalışmalar gençler. Hoşça kalın.